Nice aşklar bitmiştir gurur yüzünden. İnsan bu mateme nasıl dayanır?
Yardımına ihtiyacım var biraz.
Basbayağı kaçıyorsun benden.
Bu yaptığımız çok yanlıştı Cihan.
Yakında düğünümüz var.
Varlıklı bir adamla orta sınıf bir ailenin kızıyla ilgili aşk hikayesi. Ama gururları yüzünden birbirlerine açılamıyorlar.
Annemin yazısı.
İki insan birbirine bağlandıktan sonra ne gurur ne de ön yargı onların önünde duramaz. Çünkü aşk her şeyin üstündedir.
Az kaldı inşallah. Anlayacaklar yakında birbirlerini sevdiklerini.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.